Merhaba arkadaşlar. Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında lider Trabzonspor, ligin formda ekibi Kayserispor'u bugün saat yirmide Medical Park Stadyumunda konuk ediyor. Maçı beIN Spor bir kanalından canlı takip edebilirsiniz. Maçın hakemi Erkan Özdamar. Takımların son durumlarına baktığımızda lider Trabzonspor üst üste oynadığı zorlu maçlarda çok iyi oynayarak kazanmaya devam ediyor. Bu sezon birçok maçta çok iyi oynamadan galibiyetler alan Trabzonspor, son iki haftadır ligin flaş ekipleri İlhan Palutlu Konyaspor ve Farioli'li Alanyaspor'u belki de sezonun en iyi maçlarını çıkararak üstün bir futbol oynayarak mağlup etti. Artık ligin boyu da kısaldı. Her iç saha maçının şampiyonluk şöleni gibi geçmesini bekliyorum. Kayserispor'a baktığımızda ise ligin ilk yarısında istediği sonuçları alamayan bir takım vardı. İkinci yarıyla birlikte oynadığı tüm maçlarda etkileyici futbolla birlikte çok iyi puanlar toplayarak düşme hattından oldukça uzaklaştılar. Bu nedenle karşılaşmaya rahat bir şekilde çıkacaklar. Bu maçta lider Trabzonspor'un hata yapmadan kazanacağını düşünüyorum. Her iki takıma da başarılar. İyi olan kazansın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.